<laughs> Önüne mantar koyacağım senin. Ay çok gıcığım. Ay çok gıcığım. <laughs> Arkadaşlar Volibear geldi. Pardon, Volibear nerede? Urgot geldi. Ben bu Urgot'un şerefine bir top lane team'u yaparım. Kardeşim kanserleyeceğim seni. Yavru kurt team'u göreve hazır. Hazır tabi. Runları nasıl girelim runları? Hortlak girmeyeceğim tabii ki de. Böyle gireceğim. Saldırı devamlı gireceğim. 200 RP'li VS ne zaman katılmak istiyorum? 200 abone olduğumuz zaman işte ya. Onu azaltırım ben. Onu 100 abone yapayım ben de. Biz bir ara 150 aboneyi falan görünce ben uçtum. 200 aboneye çıkarttım onu. 100 abone yapalım. Abone sayımız da düşmüş zaten. Tamam. Şimdi bak. Build'imiz çok güzel olacak. Anlatacağım size olayı. Bir yandan da YouTube girişi yaptık. Ghost Ignite yap. Allah seni mi kıracağım? Ghost Ignite yaptım. Lan Bulut planına mi girdim acaba? Ben ne girdim? Bilsem onu girerdim. Neyse sıkıntı değil. Girişimizi yapalım. Selamlar herkese. Ben Caner. Bugün top lane'de Urgot'a karşı yeni eşyalarla team oynayacağız. Bu elimiz şu şekilde olacak arkadaşlar. Guinsoo, mahvolmuş Nashor, Kraken, Kanosamış ve saldırı botu şeklinde gireceğiz. Tam senlik şampiyon almışsın sonu demiş Yunus. Yunus hoş geldin. Boş yapma bana. Emmedin liderim. <laughs> Güzel video olacağını düşünüyorum. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın, arkanızı yaslanın. 10 numara video sizleri bekliyor. 200 bin atarsanız çok sevinirim. 200 bin attığınız zaman hem moral motivasyon veriyorsunuz hem de kanal öneriliyor arkadaşlar. Yapan herkese buradan çok teşekkürler. Z-Ek hoş geldin canım. Bundan sonra Z çekmeyi düşünüyorum zaten. Solo queue atmıyoruz arkadaşlar. Bugün item denemece. Eğlenmelik. Bugün tam taşak eğlenmelik yani. Bugün öyle yapacağız. Siz söyleyeceğiniz ben deneyeceğim. Ömrü hayatım boyunca Bel'Veth hiç oynamadım biliyor musun? Ulan bilsem Blue Plan'e girerdim aslında ama yok ya. Ben bronzluk yapacağım. Çıkacağım tapa. Şu nişancı yayının 700 gold olması çok OP değil mi? Bence OP. 700 gold. Free lan. Al vur yani. Direkt bunu çekip savaş çizmesi alırız. Oradan da bir Guinsoo araçlarız. Kimi bayağıdır oynamıyorum yani. Dur bakalım. Selam Urgot'cum. Ah! Lan oğlum lan! Nasıl ölmedi? Ya! <laughs> Kuleye mi vurdum? <laughs> Hesaplama. Arkadaşlar karaktere göre oynayış sergiliyorum lütfen. Karakterin elosu böyle. Bu tarz oynamam gerekiyor. Yoksa adam benim Teemo main olduğumu falan düşünmez. Bak şu an adam benim ezik olduğumu düşünüyor. Taktik. Ananın sakin sakin. Gayet gelebilirsin kanka, sıkıntı değil. Helal oğluma. Helal oğluma. Bak jungle nasıl gank attı gördün mü? Prem olsa bu kadar gank atmaz. <laughs> Hemen klip almışsınız. Sıkıntı yok, hemen toparladık toparladık. Dert değil. Ben gelirim sana, gelirim gelirim gelirim. Teleportu var ama Urgot'un.
Bu biraz yakacak.
E gelmiyor mu? Oğlum madem gelmeyeceksin niye beni çağırıyorsun? Bu da ayrı bir şey he. Ah lan ne güzel ikanı alacaktım ya. Çok kötü oynadım biliyor musunuz? Neyse no problemo. Ne aldın? Dev kemer mi? Al al al. Ananın. Yani. Ama. Aa. Oha. Oha Warwick. <laughs> Warwick niye bu kadar istiyor Urgot'u? VP. Vallahi oyunumu döndürdü şu an Warwick. Teşekkür ederim kankam. Vallahi sen olmasan. Oğlum Diamond'da böyle jungle'lar yok lan. Bak bak Berat'ın aldığı klibe bak. Kaçan kovalanır ama her zaman değil. Vallahi mı Berat? Vallahi mı Berat? İki espri yapamayacağım dedim kopuyor he.
Bu biraz
Fantastik başlıklar falan.
Emredin liderim.
Aa! Ha! Range'ine girmedi ya. Yaptı böyle. Range'ine girmedi. Range'ine girse vuracaktı. Pıt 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 yaptı ya. Can you play Outlast this game? Outlast Trials. Trials. Nope. I don't play this game. Doğru lan, Outlast yeni oyun çıktı değil mi? Benim abi İngilizce konuşturduğunuz gene burada. No bro. Ananı sikeyim farm gibi senin ben. Ananı sikeyim senin farm gibi. Yeter. Ah karnım ağrıdı burada. Al mantar atıyorum ya. Al Matsuke mantarı. Bir base'imiz var şurada. Urgot 6 olsa ulti atsa öleceğim zaten. Aa cana bak. Koş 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 koş. <laughs> Aa! Bu <laughs> Ya sikeceğim senin preni <laughs> demiş. Alakası yok, pre değiliz. Yemin billah pre değiliz kanka. Vallahi billahi pre değiliz. <clears throat> Aynen kanka ya. 3 saattir lane'imde duruyorsun, sadece bana geldin demiş. Prem değil vallahi. Çocuk vallahi prem değil. Çok garip değil mi? Ciddi söylüyorum. Doğum olsa böyle gank alacağımı düşünmüyorum. Güzel dövdüm. Güzel dövdüm. Güzel dövdüğümü düşünmek. Dur bakalım, daha itemları bitirelim, neler olacak merak ediyorum ben de. Aleykümselam, hoş geldin Seril'de. Sana az önce wallpaper'ın linkini az önce attım, o kadar uğraştım senin için, upload ettim. Bakmadın mı Seril'de? Dur bakayım, hala linkim elimde mi? Elimdeymiş, tamam al attım. Hala CTRL C'deymiş bak, yoksa atamazdım. Öldü ki. <laughs> Warwick! Warwick! <laughs> Sen niye benimle oynadın oğlum bu kadar? <laughs> Sen var ya. Canımsın ya. Adam beni sevdi, full gank atıyor bana. Hayatımda ilk defa böyle gank alıyorum lan, çok mutlu oldum. Dur lan, söyleyeceğim YouTuber olduğumu. Aynı zamanda yayıncı olduğumu söyleyeceğim. Allah. Allah Allah Allah. Yeah, my bad. <laughs> Şey söyleyeceğim. Anneme yazıyordum. <laughs> Annemin ses kaydı dinliyordum. Çocuk 2v1 öldü. Adamın amına koydular. VV, özür dilerim. Telefonda ses kaydı dinliyordum. Annemin yeni ameliyat oldu gerçekten. Sorry. Adam öldü ya. Oğlum ya. Ayıp oldu çocuğa. Vallahi Warwick ayıp oldu. Bunu var ya bir başkası yapsa gerçekten söverler, biliyor musunuz? Tamam. Tamam tamam, flash da yok. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Teemo kanser arkadaşlar. Alo. <laughs> Çok iyi. İriven ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Çizmeyi aldık. Guinsoo gidiyoruz. Bu build arkadaşlar izleyicimin önerisi. Yoruma yazmış. Ses açar mısın bir de? Neyin sesini açayım? Riven'ın oldu. Teemo almışsın. Şey ya, YouTube kaydı alıyoruz. Itemları falan deniyoruz da. Ananın. <laughs> <laughs> Ya salsam ölecekti. Ben niye zorladım ki ya? Salsam ölecekti. Ben niye zorladım? Mührümden oldum şu anda. Mührümün pasifinden oldum ya. Arkadaşlar bu arada YouTube kanalı muazzam ilerliyor. Gerçekten muazzam ilerliyor. İlk defa izleyen varsa abone olmayı unutmayın. Amacımız 10.000 aboneye ulaşmak ve şu anda 7450 kişi olmuşuz. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım 10.000 abone görürüz. Devam edelim. Let's go. Yapalım şöyle. O zaman çok seri bir şekilde ikinci oyun geçelim mi Teemo? Hadi. Let's go yapalım şöyle bir ikinci oyuna geçelim. Ya kreatin benim bildiğim kel yapıyor yani. Kelleştiriyor diye biliyorum. Yanlış da biliyor olabilirim şimdi. Kesin bir şey demiyorum burada. Ama benim bildiğim öyle yapıyor. Sıkıntı yapıyor yani. Bu biraz yakacak. Tam olarak şurada beklesem. Çok mantıklı değil mi? Hiç ben de beklemek istemiyorum. Gelsin buraya Cho'Gath. Pat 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 vuralım. Bir level cheese de beni keser mi acaba? Kesebilir. Dördüncü kahvemi içiyorum herhalde bugün. Çok kahve içtim. Geldi yavrum benim. Selam. Vallahi worth ya. Niye worth biliyor musunuz? Şu anda lane'de Priority'yi ben aldım. Ne yapıyorsun lan?
Amına koydumun.
Aa, ben de öldüm lan. Neyse flash'ı gitti. Şimdi worth olmadı. Çünkü adamın teleportu <laughs> var. Ghost basayım lane'e giderken. Teleport da atacak o. Attı attı. Duydum. Duydum. Geldi. No TP. Ama first blood bende. Tabii ki. Agresif oynamayı seviyor arkadaş. Bot almam iyi oldu.
Keşfe çıkıyorum.
Hey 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 dostum. Hey dostum. Sakin ol. Bir tane daha.
Bu biraz yakacak.
<laughs> Çok iyi. Tükürdüm. Görüş mü vardı yazmış Şako. Ha, okey. E veriyoruz arkadaşlar bu arada. E vermeye devam edeceğiz. Yani karşıma Cho'Gath gelmesi de güzel. Cho'Gath'e karşı zevkli olur Teemo çünkü. Peki benim oynadığım şampiyonun repliğine bürünmem halis mi? Teemo oynarken böyle mal mal hareketler çıkartıyorsam, yapıyorsam böyle sesler falan. Shaco oynarken kim bilir ne yaparım yani. Bak 70 büyü savar almış. Kurtarır mı? Kurtarmaz bence. Wukong oynarken ne yaparsın? Muzu tik tutup bir ısırık alırım. <laughs> Jungle'ım benim. Hoş geldin ama çok farm var. Aleykümselam Uğur. Hoş geldin brom. Oo, çıkmamız lazım. Ya senin çıkman lazım buradan. Boş ver. Ne haber Uğur? Ya birader ilerle işte. Adam vardığını kırıp kapatıyor. Kırpıyor AQ demiş. Ama sakin bu oğlum. Berkeciğim hoş geldin. Tüküreyim mi? Tüküreyim. Tüküreyim bir kere. Bir daha tükürebilir miyim? Balgam çekerek tükürebilir miyim bir daha?
Güzel. Çeyreğini aldık. Çeyrekten fazla bence. Ah kule, ah kule. Vuramayacağını diyordun, kopuyor değil mi? Parmak Q atma malis mi? Parmak Q atma malis mi? Güzel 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 güzel. <laughs> Çok gıcık şampiyon ya. İyiyim vallahi Uğur'cum ben de, ne yapayım. Hem YouTube'a kayıt alıyoruz hem de canlı yayındayız öyle. Yeni eşyaları deniyoruz böyle. Bugün biraz eğlenme günü. Kanserlenme günü. Solo queue yok öyle Riven'la. Eğleneceğiz ya bugün. <laughs> Ama çok iyi ama. Pıtı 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 pıtı. Orhancığım bugün tatil. Orhancığım bugün tatil. O işi var dışarıda o. Çizme alalım. Bir tane kuvvet kitabı alalım. Riven'a Navori seri bıçakları gider mi? Brom baksana bir. Navori gider demişlerdi. Navori yapar mısın diye. Yapalım mı Navori'li bir Riven? Yapabiliriz. Anca geziyor Orhan zaten. Anca gezsin. Koridoru ittirmezsem çok worth. Tapta fırtına biçen Youmuu Akshan oyna. Akshan hiç oynamadım biliyor musun Berke? Nasıl, güçlü mü? Bir tık sinir bozucu olabilirim. Fena. Akshan hiç oynamadım biliyor musun? Aslında bir antrenman modu girip Akshan deneyebiliriz. Olur, deneyeceğim. Neydi? Youmuu ve fırtına biçen. Ay, iğrenç bir şeydir. Akşam banlayayım da ben gelmesin karşıma. Çok et. Yan map'te mi oynayacaksın onu böyle?
Tam teçhizat hazırım.
<laughs> Kaçayım ben buradan. Ah, yanlışlıkla vurdum alamete. Kaçıyorum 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 kaçıyorum. Navori Riven deneyeceğim. Deneyeceğim. Şu boyundan sonra olur mu bilmiyorum, deneyeceğim. Alamet. Hah. Yürü git. Allah mahvolmuş al. Alacağım alacağım. Önceden short sonra mahvolmuş çekeceğim. Öyle yapacağım zaten canım. Build'de var. İzleyicimin build'ini yapıyoruz da. Dur bakayım build neydi? Tamam, Guinsoo'muz da var. Kraken da var build'de. Guinsoo nerede? Belki item'a 300 gold kalmış bitmeye. Buradan dönüp mahvolmuş mu çıkayım kardeş? Evet çık diyor. Tamam. Senin niye gold stack olduğunu sorgulamayacağım. Riven diye geldik Teemo çıktı. <laughs> Hoş geldin bro. Önüne mantar koyacağım seni. Ay çok gıcığım. Ay çok gıcığım. <laughs> Ay çok gıcığım. <laughs> Brom benim be. Seni 7-8 sene önce de izliyordum. Eyvah eyvah. Old izleyicim gelmiş. Hoş geldin Bedof. Ben senin ismini hatırlıyorum Brom zaten ya. Hoş geldin, hoş geldin. Işığı açacağım birazdan. Karanlık oldu. Yüzümüzü gösterelim ya. Buraya mantar bir tane. Ve buraya bir tane daha mantar. Pıt pıt. Gelme lan. Şudur.
<laughs> Kanserim bence de. Çok darlardım da item bitti şimdi, dur. Nashor bitti. Şimdi devam ediyoruz. Canavar abisi benim Discord'a geldi. Ne olacak senin Discord'da? Ha oğlum ben sana demiştim ya. Şey yaptım diye. Yanlışlıkla çıktım. Gönder bana linkini at geleyim diye. At Discord'unu geleyim oğlum. Harbi yanlışlıkla çıktım ben. İsteyerek yaptığım bir şey değil de Discord'u temizliyordum. Tık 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 diye çıkıyordum yani. Tamam ekle beni. Şey yapayım. Ayarlayacağım şimdi. Bir saniye. Bir saniye Joe. Bir saniye Joe. Yakındı, yakındı. Çok et. Harbi yakındı şimdi ama. Yakındı, yakındı. Joe'yu bir ekleyeyim. Atalım base'imizi bir yandan. Oğlum ya Yunus yüzünden öldüm ya. Böyle bir şey olamaz ya. Yunus arkadaşlık isteğin nerede bekleyenler? Heh. Yok işte Joe. Joe Cat yok. Joe Cat kabul et. Ettim. Allah seni kahretsin. Ekledim kanka. Seni kabul edeceğim diye de öldüm yani burada. Umarım mutlusundur. Arkadaşlar yeni eşya gelmişken istediğiniz herhangi bir yeni bir build varsa ve herhangi bir şampiyon varsa belirtin yorumlarda, onların hepsinin kaydını alalım. Tek tek çekelim. Bak şimdi kanka, ordu kalkanı seni kurtarmayacak. İstediğin bütün kalkanları al. Git Google'a kılıç kalkan yaz, her şey değil seni kurtarmayacak. Aga be, kılıç kalkan efsane oyun. Ne oynardım? Var mı aranızda oynayan? Kılıç Kalkan 2'yi bitirmiştim. Çok uzun sürmüştü full versiyonu. Saatler sürüyordu gerçekten. Değil mi? Bir de Kılıç Kalkan 4 müydü? Çok uzun sürüyordu. Swords and Sandals mı? Aynen. Onun ikisi çok iyiydi işte. Ve 4'ü çok iyiydi. Bağımlısıydım. Çok iyiydi. Bağımlısıydım onun. Hala gideri var bence. Baya baya gideri var. O Swords and Sandals her zaman olduğu gibi güzel bir şey. Bu eşek niye Riven dışında bir şey oynuyor? Sen sor diye. Yarrak. Hoş geldin. Yeni eşyaları deniyoruz ya. Kimseyi sokmuyorum tapa. Konuşma, sen benim arkadaşım değilsin artık. Niye lan? Ne yaptım gene haberim olmadan? Düşün mü? Allah öldüm galiba. Dostum. Oh. Çok büyük hata yaptın. Ne yapmışım lan ben? Oha çok merak ettim. Çok büyük hata yaptım. Ne yaptım ben? Ne bayramı geçti Caner? Bayramda senin nasıl bir şeyin olabilir ki? Oğlum Gençlik Spor Bayramı'yla ilgili senin ne gibi bağlantın olabilir ki? 19 Mayıs ne? Düşünüyorum şu anda. Lan doğum günüm müydü? Oğlum yemin ederim haberim yok lan. Hiç görmedim. Vallahi. <laughs> Vallahi billahi haberim yok lan. <laughs> Konuşuyorum. Aa özür dilerim. Ben bunun telafisini yaparım aga. Ben sana güzel bir jest yapıp gönlünü alırım senin Buğra'cığım. Kankam vallahi billahi bilmiyordum, özür dilerim ya. Harbiden geçmiş doğum günün kutlu olsun bu arada. Ben bunun telafisini yaparım. Eyvallah herkese. <laughs> Kanka bilmiyordum. <laughs> Kahveler ölsün de lan kahve olduk amına koyayım ya. <laughs> Michael hoş geldin. Buğra vallahi haberim yoktu be kanka be. <clears throat> Bilmiyordum, bilsem.
Ay Veigar. En çok sen tekle Veigar tamam. Öldü galiba. İyi, Veigar'ı aldık. Apo'yu mislemedim. Apo'nun doğum gününü kutladım ben. Apo'nunkini gördüm çünkü. Yok. Ama gördüm şey yapmış. Instagram'a story atmış. Sevgilisiyle oradan gördüm. Yoksa haberim yoktu yani. <laughs> Lan oğlum şey yapmadım ki. Kasıtlı bir şey yapmadım ki. Niye bu kadar tribe girdin? Aa. Ulan Berke Kahraman da senin doğum gününü kutlamadı. Unuttu. Bundan sonra bu kanala sana muhatap olacağım sadece. Tamam Buracım be. Tamam be. Tamam Bura. Çüş. Yavaş vur. Ah lan. Ah lan yakındı. Dikkatimi dağıttın he. Veigar şu an yanlış build kasıyor ki. Onun güzel build'i vardı. Buracım. Canım doğum günün kutlu olsun. Unuttum. Özür dilerim. Canım kardeşim. Seviyorum seni. Yavrum benim. Kendine dikkat et. Vur vur vur. Oha. Abi Nida mı? Ben Nida'yla mı oyundayım şu anda? <laughs> Oğlum oyunuma Nida gelmiş ya. Kanka Caner ben. Casping.
Caner Nurten'in arkadaşı. Bizi Nurten tanıştırmış. <laughs> Denk gelişe bak.
<laughs> Nida ile oyuna geldik ya. Nida kim? Nida dediniz değil mi? Evet. Teemo oynandıysa ben bu oyundan çıkarım aga demiş. Aga bugün item deniyoruz ya. Çık aga, bunu mu izleyeceğim bir de bir TFT yeni açıp izleyeceğim. <laughs> Ya Buğra sen bir bilendin bana he. Ama ben şey yapacağım, senin gönlünü alacağım Buğra. Caner sevinmez. Ulan bu kadar düşmanım mı vardı lan benim chatte? Vay amına koyayım ya. Vallahi 500 TL at. Çüş. 500 ne oğlum? Buğra'nın gönlünü para almam ben. Para, para değil. Ben yapacağım şey biliyorum ona. Tek yedim ya. Çekiliş yapıyorum. Caner'in kanalından takipten çıkıp SS atan katılabiliyor. Arkadaşlar 200 TL çekiliş. Böyle böyle bitireceğim Caner'i. <laughs> Buğra bitirme beni be. Guinsoo bitsin çok iyi olacak zaten, evet. Ya benim bu mühürü gerek kalmadı artık yani. Benim mühür almama gerek hiç yok bence. Eğer başıma bir şey gelirse Google Play Store sorumludur. Aynen ondan işte. Tam olarak ondan. Caner, Erikli plana dahil etmiyorum seni. Kahpeler giremez çünkü. Berke'yi çağıracağım. Oo, Buğra sen de ama yani mahvettin. Berke'yi çağıracağım yerine. Berke benim yerimi dolduramaz ki oğlum.
Nida ne yapıyorsun lan? Dur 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 dur, şurada şurada. Otistik çarı. Net net otistik çarı ya. Zaten oynama amacım da otistik çarı olduğu için. Arkadaşlar tamam bir team oynadım ya. Ne kadar tepki aldım böyle. Chat'te bizi sevmeyenler mi dersin? Erikli planı dahil etmeyenler mi dersin? Ondan sonra sevmeyenler mi dersin? Aman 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 aman. Chat'te ne çok insan varmış ya. Ne çok düşmanımız varmış arkadaşlar. Neyse ben Valorant oynayacağım. Caner'in beceremediği oyunu yani. <laughs> Nasıl sıçtık amına koyayım. Bir dahaki doğum gününe kadar Buğra beni buleleyecek şimdi. Buğra'ya vandal şeklinde pasta yaptıracağım. Oğlum benim dilime düşmeyecektin. Erdem <laughs> korkudan saniyesinde kutladı. Eyvah amına koyayım. Ben nasıl kaçırdım bunu ya? Abi kaslarını gösterir misin lütfen abi? En sevdiğin deniz mekanı neresi reis? Deniz mekanı derken böyle şey Bozcaada falan filan mı? Va Buğra! İşin taşlarını geçiyorum. Kusura bakma, özür dilerim lan. Unutmuşum harbiden. Üzüldüm şu anda. Unuttum yani, unuttum derken aklıma hiç gelmedi. Snapchat'te de baktıysam hızlı hızlı geçmişimdir yani, hiç aklımda yoktu. Alınmış gücenmiş. Alınmış gücenmiş. Boz basacağım sana. Boşuna attın ki onu. Boşuna atmamışsın. Tek kutlamayan ben miyim Buğra? Tek kutlamayan ben miyim? Allah beni bildiği gibi yapsın Buğra o zaman, ne diyeyim ki ya. Amama koyayım ya, ne diyeyim ki. <laughs> Buğra doğum günü kutlu olsun, haberim yoktu, kusura bakma. <laughs> Çetin bile korktu çocuktan ya. Çetin bile korktu Buğra'dan. Böyle bir korku salmak yani. Böyle bir korku salmak. Arkadaşlar. Bu hayatta iki şey sizi batırır. Bir malum parti, bir de Buğra'nın doğum günü kutlamazsanız bullenmesine maruz kalmanız. Vuruyor muyum ben? Vuruyorum. Eskişehir'deki Eren bile kutladı. Oğlum ne bileyim amına koyayım ya. Snapchat'ten görmedim ki. Genelde ben doğum günü kutlarken Snapchat'e bakarım, hani görürüm oradan pastayı, oradan fark ederim. Fark etmedim ya. En sevdiğim deniz mekanı çok gezmedim ki ben. Ben Erikli'ye falan gittim yani. Başka yok bende öyle çok şey. Amına koyayım chat gay dolmuş. Götünü göster. Abi kaslarını gösterir misin? Kaslarımı niye gösteriyorum oğlum? Kosifçik niye kaslarımı bu kadar görmek istiyorsun? Sıçtık ya. Buğra'ya göndereceğim size. Chat'teki arkadaşlar doğum gününü kutlamadığım chat'teki Kayı TFT var ya. O arkadaş çok kaslı. Instagram'ını gösteririm istiyorsanız ona gidebilirsiniz yani. Takipleyin onu, yazın. Onu darlayın. Onu darlayın. Beni değil.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.